Evet sayın YouTube, üçüncü bölümdeyiz. Eşimizin derisini falan kesmişiz sanırım. Yeni tuval yerine eşimizin derisini derisine boya yapmayı tercih edecek kadar psikopatlaşmışız gibi gözüküyor. Sonra burada bir hastaneyle yazışmamızı okudum. Doku e, ameliyatı başarısız olmuş sanıyorum. O yüzden devam ediyoruz buraya. Şöyle. Eşimiz.
Why did you stop? That tune was perfect.
Neden durdun? Kusursuz bir melodiydi.
Honey, please, just a little longer.
Tatlım birazcık daha. En azından bu kısmı bitene kadar.
At least until I finish painting this one part.
Müzik istiyoruz kadından.
Oh, don't make me beg.
Yalvartma beni. Aa bak karardı şey. Tam burayı kapatalım artık ya. Kapan lan. Neyse ki açılıp açılıp bakayım. Değişmedi bir şey. Her şeyi bekliyorum oyundan ya. Burada bir kapı var kilitli. Burada bir kapı var. Anahtarıyla açtık. Lan. Üst kata çıkıyor. Abi yangın çıkmış evde. Dur bir dakika. Buraya gidebilecek miyim? Yukarıda yangın var şu an. O ne lan şey? Evet, yangın olan yere çıkmak zorundayız sanıyorum şu an. Drop yok değil mi? Drop'a bakıp duruyorum ya. Asla drop yok şu an. Kangaskan hoş geldin. Heyecanlıyım çünkü ben daha önce korku oyunu oynamadım hiç. Hiçbir zaman hayatımda. Never ever. Ya burası bu bir bebek ağlaması ya. Bebek ağlaması sesi falan gel. Oraya çekiyor beni bir şeyler. Bak elimizdeki verileri söylüyorum size. Yeni gelenler. Ressamız. Kafayı yemişiz. Evimizde bir boklar olmuş. Ve ruh, ruhen, zihnen o anları yaşıyoruz. Falan filan. Bir şeyler olmuş. Resim bulduk bir tane. Of. Ayrıca karımız hamile. Karımızla aramız bozuk. Ayrıca muhtemelen karımızda bir doku nakli yaptırmışız. Çünkü tuval için insan derisi kullanmışız. Tuvallerine. Ya burada bir sorun var ya.
Ya işte biliyordum, Allah belanı versin. Ölen ağlayan bebek. Şaraplar içilmiş, kafalar kıyak. Nasıl bir oyundayız? Kapan. Lan oğlum yapma ya. <laughs> Allah'ım yaptım ya. Of. Hemen de kapanıyor kapılar. Kararını ver. <laughs> Evet, çünkü fake atıyorum. Böyle çıkıyormuş gibi yapıyorum, çıkmıyorum. Ya fareler bak beni gene bir yere çekiyorsunuz. Peki geliyorum abi. Ama şuraları bir açayım. Buralardan bir bilgi milgi falan. Çünkü oyunun hikayesiyle oynamaya çalışıyoruz. Bu ne? Tehlike işaretleri. Aşağıdaki liste şizofreninin en sık rastlanan belirtilerinden oluşturulmuştur. Hastalık genelde on beş yirmi beş arası insanlarda görülse de daha yaşlı insanları etkilediği de biliniyor. Bu belirtilerin yalnızca şizofreni göstergesi olmadığını ve gördükleri kişinin bu hastalığa sahip olduğuna dair kesin bir delil olmadığını belirtmekte fayda var. Doğru bir teşhis, teşhis için uzmana, örneğin psikolog, psikiyatra başvurun. Boş ifade, dalıp gitmek var. İstemsiz surat, surat hareketleri var. Hani falan böyle delilik falan. Uykusuzluk henüz görmedim. Olağan dışı hal ve hareketler hep vardı. Eylemlerden zevk alamamak kesinlikle. Duyarsızlaşma bu ne demek ki? Öyle duyarsızız yani, hayvan gibi. Duyarsızlık kelimesi haberimiz yok. Garip sakar hareketler belki kaza yüzündendir. Kaza geçirmişiz bize, bak bunu da anlıyoruz. Öfke eğilimi, alınganlık, daha çok pasif saldırgan. Nasıl pasif? İstek eksikliği var. İntihar eğilimi. Hayırdır falan. Evet, kaza geçirmişiz. Bacağımız o yüzden demek ki sakat kalmış. Ama bir yıkılım olmuş. Yani çok popüler bir ressam olmuş olacakken bir boklar yaşamışız sayın arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Bu taraftan geldik. Burada bir kapı var. Kapı değil bu. Enteresan. Bak gene nereye geldik? Gene bir yerlere geldik ya. Boş.
Bak bak. Kadının kolu bacağı yiyor. Oğlum bu resimlerin hepsini biz yapmış olamayız ya. Ateş beni çekiyor. Burada var mı bir şey? Bir şey kaçırmak istemiyorum. O yüzden detaylı bakıyorum her yere. Öyle kaçıp gitmek olmadan. Niye? Peki. Oldu. Peki.
Sen de göt altına gittin, ben de göt altıma gittim.
Lan oğlum ya.
Hep beraber siki tuttuk.
Bu nasıl bir resim ya? Hem sağ tarafta hem sol tarafta gibi. Görüyor musunuz? Burnu burnu var falan adamın. Değişik amına kodum manyağı. Dur buraya gireceğim birazdan da şuraya da bakayım. Kilitli. Kalabalık fısıldaşma sesi geliyor. Hemen de kapanıyor. Bak bak. Yüzleri iyice iç içe giriyor abi. Böyle iki tane yüz falan iç içe giriyor. Görüyor musunuz? Bak bir sağa doğru bir sola doğru yüzler. Saatler tıkırdaşıyor. Çekmeceler açılıyor. İkinci çekmeceler açılıyor. Boşta. Detay arıyoruz bizim geçmişimizle alakalı. Ya şu hep bize geliyor ya. <laughs> Ya böyle hainlik var ya gerçekten. Çeviriyorum Türkiye'yi. Dur tamam dur. Çeviriyorum Türkiye'yi bulayım. Nerede Türkiye abi? Yaşasın ırkım. Dur. Evet. Sahara. Tanzanya. Evet buldum yukarıda. Turkey. Şurada bak. Şurada görüyor musunuz? Evet buldum. Vatanımızı bulduğumuza göre bu bunlar ters olan oldu. Olan oldu. Olan oldu. Ee. Abi içerisi kan revan içine kalmış. Olan oldu. Ne oluyor amına koyayım ya? Geri gidemiyor muyum? Kadın var. Yastık mı o? Geri gidemiyorum.
Ya Allah. Bu koridorlarda hep bir şey oluyor abi. Bu koridorlarda hep bir şey oluyor. Koridorları çekeceğiz başımıza.
Sen de göt altına gittin, ben de göt altıma gittim.
Lan köpek möpek var ya.
Hep beraber siki tuttuk.
Bunlar başımıza dert olacak. Kapı mapı var mı? Oğlum bak hoştu lan. Oha. Oha. Hayvanlar yandı lan. Oha. Ben köpek kovalayacak beni zannediyorum. Bak burada kesin bir şeyler var. Burada bir şeyler var. Bu ses boşuna olmaz abi. Ne yazıyor? İyi oğlan, iyi çocuk.
Honey, remember how you said it would be nice to have a cat so the baby could have someone to play with?
Tatlım kedi alsak güzel olur dedin, hatırlıyor musun? Bebeğin de oynayacağı bir şey olur diye.
Well, I just bought us a dog.
Ben de bize bir köpek aldım.
<laughs> Oh.
Köpek almışız abi. Good boy. Çünkü adamın adı Good. Köpeğin adı Good Boy sanırım. Ve ne olduysa artık yangın çıkmıştı ya bir de yani bir boklar olmuş. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorum ya. Kapan. Yani yüzde iç, iç, iç içe yüzler. Geldi sandalyeler. Top. Ne oluyor lan? Toparlaya toparlaya. Ya koridor gelince bok yiyoruz ya. Uf. Açalım. Var mı bir şey? Yok, kapat. Bak iç içe yüzler gene. D. D. Garip garip fotoğraflar. Lan. Yemin ediyorum var ya bu bak buralarımdan bir şeyler bak keşke gösterebilsem ben. Abi tüylerim öyle bir diken diken oldu ki ürktüm ki. Bak ben böyle bir şey hatırlamıyorum kendimde. Böyle bir vücut tepkimesi hatırlamıyorum. Hayatım boyunca böyle ürkmedim. İçime ürktüm ama götüme götüme ürküyorum, anladın mı? Aslında bir şey de olmuyor yani. Keşke gösterebilsem. Böyle diken diken oldu. Tam diken diken oldu ya.
Oğlum bütün her yer aynı kapıya mı çıkıyor acaba? Dur bakayım. Evet abi. Hepsi aynı kapıya çıkıyor ve yine yapıyor. on iki Eylül. Bugün erken saatlerde yeni tablolarımın birine iliştirilmiş küçük eleştirilerinden birini daha buldum. Çalışmalarım hakkında okuduğum en acıtıcı, en nefret dolu şeylerden biriydi. Sanırım şaşırmamam gerek. Sonuçta canımı en çok neyin acıtacağını bilecek kadar iyi tanıyor beni. Sadece bunu bana karşı kullandığına inanamıyorum. En kötüsü de onunla bu konuda yüzleştiğim zaman kendisinin yazmadığını da iddia etmesi. Sanki Elias'ın bilmiyorum. Tanrım ne, benden bu kadar nefret mi ediyor yoksa aklını kaybetmeye mi başladı? Artık gerçekten bilemiyorum. Bu bizim yazımız mı ya? Bu bizim yazımız sanırım. Eşimiz hakkında konuşuyoruz. Abi ne oluyor ya? Ah. Bak suret düzgün. Düzgün bir suret var şu an. Ee ne oldu? Ne oldu şu an? Kapı açıldı. Abi beni sürüklüyor içeriye. Gireyim tamam, girdim amına koyayım tamam ya al. Kapıyı da kapatıyorum üstüme. Ben bundan sonra buradan çıkmayacağım abi. Burada kafayı yemeyi tercih ediyorum. Bu ne? Ya ne oluyor ya? So. Bak birileri. Bak bir şey geliyor. Abi bir şey geliyor da. Bir şey geliyor şu an. Kapıyı zorluyor. Ne istiyorsun? Gel açıyorum, yüzleşmek istiyorum seninle. Altı insan. Bu sabah onun küçük boş şişe koleksiyonu buldum. Tepkim size kötüydü biliyorum. Onun için de zor bu. Ama lütfen yağın da evmesin. Evde küçük bir çocuk var. Sorumsuzluk bu yaptı. Gittin mi piç? Git artık. Tamam, ışıklar da yakıldı. Tamam, ben burada uyurum ya. Ben burada abi, yatağım da var benim. Daha ne olsun. Gittin herhalde alçak. Kimsin lan sen?
Buradan gelmiş. Bak sen misin lan o? Abi ruh hastasıyız. Bastonum.
This house is absolutely amazing. Oh, but those stairs. With that leg of mine, I think you'll have to carry me to the bedroom once we move in.
Peki. Bak gelmiş. Tablodaki şahıs. Burayı yokladı. Buraya saldırdı kapıya. Tamam mı? Sonra şu kapıya doğru gitmiş. Var mı burada alabileceğim bir şeyler? Yok. Sonra bu kapıya doğru gelmiş. Vallahi ben beklediğimden daha iyi gidiyorum ama belki de daha da ağırlaşacak. Yani şu ana kadar öyle aman aman bir şey yaşamadık ama her an her şey olabilir. Yatak odasına geldik gene. Ay Allah'ım sıçtık ya. Burada bir şeyler var.
Honey, what in the world are you doing?
Tatlım ne yapıyorsun yahu? Kendini zorlamamak konusunda doktor ne demişti?
What did the doctor say about straining yourself? Leave that thing alone.
Şunu bir kenara bırak.
It's not going anywhere.
Bir yere kaçtığı yok. Abi bir de bir şeylerle etkileşime geçince ilk başta müdahale edemiyorsun ya. Burada var mı bir şey? Oh. Kapat. Kapat. Bu ayna kırılmadı. Bu ne? Ee. Tam terse terse. Yanlış yaptım. Dur lan dur amına koyayım yanlış yaptım lan dur. Dur. Heh. Tamam. Protez kap kapkaççıları öz, aç gözlü piçler yeni bir tanesini almaya gücüm yetmez. Neden? Lanet bacak neden? Güzeldi. Bir daha çalalım. Çal ulan.
Peki tamam. Şuradaki birbirlerini öldüren bir şeyler var. Tamam, çıkacak mıyım artık buradan? Gene bambaşka yerlere çıkışlar geliyor. Hmm, buralarda bir şeyler atlıyoruz o zaman. Ne atlıyor olabiliriz? Kuruyorum şu an. Allah Allah. Bak bir şeyler oluyor. Bunun daha fazla yanması lazım. E abicim bak aldı, sikeceğim artık ha. Ne oluyor ya? Ne yapmam gerekiyor? Burayı da aç. Burayı da bak, hem oraya hem oraya açamıyoruz, görüyor musunuz? Ben ne yapmam gerektiğini anlamadım şu an. Daha fazla kuramıyor muyum? Ha. Güzel öneri. Deneyelim. Kalın yapalım. Demin kalın olunca bir şeyler olmuştu. E değiştiriyorum. Daha ne nasıl değiştireceğim? Kötü mü? Aa. Aa. Eriyor. Eriyoruz lan.
I needed a jar and a plastic tubing.
Bir kavanoza ve bir de plastik hortuma ihtiyacım vardı.
I siphoned gas before. I knew how it was done.
Daha önce hortumla benzin çakmıştım var.
I stuck the tube in a vein and sucked on it until blood filled my mouth.
Benzin çekmiştim var. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Hortumu damara sokup kan ağzıma gelene kadar hortumu diğer ucunu emdim.
Then put the tube in the jar and it just kept coming.
Sonra bu ucu kavanoza koydum ve kan gelmeye devam etti.
The taste of copper haunted me the entire night.
Oğlum karımıza mı ne yapmışız? Karımıza mı yaptık? Köpeğimize mi yaptık?
Why didn't I think of a syringe?
Şırınga kullanmayı neden akıl edemedim ki? Abi ne oluyor? Ah, birazcık daha çeviriyorum. Eee? Aynanın karşısına geçemiyorum. Bu kapıyı açabiliyor muyum? Kapı açılmıyor. Eee? Tamam. Bunu en sona getiriyorum o zaman. Şöyle heh. Evet abi bak normale dönüyor ev. Abi bu oyunu yapanlar değişik. Çok değişik. Çok değişik. Hadi artık. Çıkalım buradan. Heh, geldik gene. Yeni resimler buldum. Bak dolaşıyoruz. Hanım var. Gelin düğün resmi. Suratımız hiç gözükmüyor. Seni böyle görmeye dayanamıyorum. İyi değilsin. Gece boyunca terleyip titriyorsun. Ve şimdi her zamanki gibi kalkmış kendini atölyene kilitlemişsin. Tüm bu eziyet çekmiş sanatçı saçmalığı bir son bulmalı artık.
Oh, stop looking at me like that. It's just a little something to help me focus on my work, that's all.
Ne bu?
Ne yapıyorsun abi? Şekil belirir. Ne amına koyayım. Bak et, deri var. Bunların hepsini açacağız. Tamam okey ya, belli oldu. Tamam belli oldu. Bunun hepsini açacağız. Açana kadar ilerleyeceğiz. Sebep? Sen kimsin lan? Tipsiz, tipsuz. Zincirlenmiş sanat. Amına koyayım. Lan oğlum. Çekiyor. Lan! Acaba karımızın hayaletiyle mi uğraşıyoruz ya? Ya bu ortam. Kapı? Nasıl? Ah. Yangın olmuş burada. İçeri girdik. Güzel. Haziran. dokuz Haziran unutma. dokuz Haziran neydi ya? Şey yok. Bir şey açalım dur. Buralarda var mı bir şey? Yok. Burada var mı bir şey? Yok. Lan Allah belanı versin. Ne sebep var ya? Ne sebep? Sebebi neydi ki?
Ben bu işi açtım. on beş Eylül. Bugün daha fazla not var. Dünkünden bile daha kötü. Üzücü yanı size her kelimesi doğru. Allah Allah, ne not varmış ama. Bakayım kaç dakika oldu. Tam yirmi sekiz dakika oldu. YouTube için üçüncü bölümün sonu diyorum. Sayın YouTube, bir sonraki bölümde görüşürüz abi. Hızlıca yapıyoruz seriyi. Twitch'te canlı yayında devam ediyoruz.